Günaydın arkadaşlar. Bir hafta sonundan tekrar sizlere selamlar. Selamun aleyküm diyerek başlayalım günümüze. Evet, başlık tabii çok kışkırtıcı bir başlık. Kim daha güçlü, kim kimi yener? Yani bu tür başlıklar korkunç bir şekilde ilgi çekiyor. Yani açıkçası hani derler ya, bazen başlık satıyor şeyi. Ben de başından beri hep karşı olduğumu söylerim. Kim kimi yener diye bir tabiri kurarsanız, yalnızca sayılar üzerinden ülkeleri değerlendirmeye kalkarsanız, o zaman hiç gerçek sahaya inmeye gerek yok. Kağıt üzerinde bu işleri bitirirsiniz. Bu bir istatistik değil. Bu bir anket falan değil. Sonuçta iş farklı bir mecraya geldiğinde hesaplanamayan faktörler hesaplanan faktörlerin çok daha önüne geçiyor. Daha sonra girdiğiniz ülkelerden kaçarcasına uçaklara binerek çıkmak zorunda kalırsınız. Çünkü giderkenki hesabınızı hep bunun üzerine yaparsınız. Neyin üzerine yaparsınız? Sayılar üzerine yaparsınız. Dün akşam Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir barış görüşmesi vardı. Azerbaycan, Ermenistan Beyaz Saray'da Trump'la buluştular ve barış anlaşmasının belki mutabakat belgesini imzaladılar. Barış anlaşması demek için biraz zor çünkü çerçevesini imzaladılar. Çünkü barış anlaşmasının son şeklini açıkçası kim verecek? Meclisler verecek. Karşılıklı meclisler onayladıktan sonra icra edilecek. Ondan sonra barış gerçekleşecek. Niye orada oldu? Neden daha önce iki ülkenin bir araya getiren Putin, ilk ateşkesi imzalatan Putin barış görüşmesinde yoktu? Yani açıl konuşulması gereken bence Trump'a nasıl gidildi? Kafkasya'daki iki ülke, bunlardan bir tanesi Ermenistan, kendi sınırlarını, kendi güvenliğinin büyük bir kısmını Rusya'ya emanet etmişken nasıl oldu da Trump'ın yanında yer aldı? Trump'ın yanına gitti. Bu soruyu Azerbaycan için soramıyorum çünkü Azerbaycan'ın son dönemde yaşadığı uçak düşürülmesinden beri, Azerbaycan uçağının düşürülmesinden beri yaşanan büyük bir sorun var. Ve Azerbaycan-Rusya ilişkileri çok gergin. En son bazı Azerbaycan vatandaşlarının Rusya'da öldürülmesi, tutuklama sırasında öldürülmesi, daha sonra buna karşılık bazı Rus medya kuruluşlarının kişilerinin casusluk şüphesiyle tutuklanması gibi olaylar arka arkasına geldi. Bir gerginlik var ve bu gerginlik Azerbaycan'ı bu soruyu sordurtmuyor. Peki Ermenistan nasıl oldu da burada kendi ülkesinde Rus askerleri varken nasıl oldu da buraya doğru gidebildi? Asıl sorulması gereken konulardan bir tanesi bu. Trump fırsatçı. Yani hiç alakası olmayan bir konunun üzerine oturdu. Yani bu işin belki barış nasıl sağlandı sorusunun bence cevabı aslında Azerbaycan'da. Azerbaycan bileğinin hakkıyla topraklarını işgal edeni kovarak, topraklarından savaşarak kovarak aslında barışı sağladı. Yoksa barışın başka bir sağlandığı taraf yok. Yani birisi iki tarafı uzlaştırmadı. Azerbaycan topraklarından attı ve topraklarından atarken de ibretlik bir şekilde attı. Barışı sağlayan aslında Azerbaycan. Burada Türkiye'nin desteğini tartışırsınız, Türkiye neler yapmıştır tartışırsınız, Türkiye'nin pozisyonunu tartışırsınız. Bu başka mesele. Bunu istediğiniz kadar tartışabilirsiniz. Az çok diyebilirsiniz. Ama asıl burada konuşulması gereken Azerbaycan'ın kendisi olduğunu düşünüyorum. Ve değerli olanın da bu olduğunu düşünüyorum. Başkası açıkçası ayıp olur. Geçen çekmiştim hatırlarsanız. Azerbaycan, daha doğrusu Zengezur koridorunda Amerikan şirketinin söz hakkı sahibi olacak ve buna talipler mevzusunu anlatmıştım. Hem Afrika örneğinden hem Gürcistan örneğinden size vererek anlatmaya çalışmıştım. Azerbaycan kendi topraklarında böyle bir hakkı kabul etmedi. Yalnızca dedi Ermenistan içinde yapılacak olanlara ben karışamam. Ermenistan ne istiyorsa yapabilir. Çünkü kendi toprak hakkı, toprağı, kendi topraklarında hangisini işleteceğini, hangisini işletmeyeceğine kendisi karar verir dedi.
Peki dün imzalanan anlaşma, orada imzalanan anlaşma, Amerikan şirketinin orada söz sahibi oluyor gibi olmuş olması açıkçası biraz tuhaf ve olayı riske etti mi acaba? Yani bir Amerikan şirketinin hemen İran'ın dibinde yer alıyor olmuş olması, artı Rusya'nın böyle bir şeyi Amerikalılara veriyor olmuş olması, Çinlilerin buna istek ve arzu gösterip göstermeyeceği gibi birçok riski de içinde barındırıyor. Arkadaşlar, dış politika çok ilginç. Bir tarafta kaybedersen bir tarafta sana başka bir yerden başka bir şey verirler. O yüzden o ne verileceğini bilmediğimiz için net olarak hayır, müsaade etmeyecekleri demek mümkün değil. Engellemeye çalışabilirler. Başka türlü oyunlar çevirebilirler. Ama çok da gerçekliği olduğunu düşünmüyorum. Mesela İran çok ilginç bir açıklama yapıyor. Yani bölgeye Amerikan şirketleriyle beraber hemen İran'ın sınırına Mossad ajanları gelecek. Arkadaşlar, çok ütopik geldi bana bu söylem. Tahran'da bu kadar hücre varken niye gitsinler Ermenistan'ın oraya, orada beklesinler? Zaten Tahran'ın içindeler. Cirit atıyorlar. İran'ın içinde cirit atıyorlar. Niye gidip Zengezur koridorunun oraya yerleşsinler? Daha uzağa yerleşsinler. Tahran varken niye bir istihbarat ajanı ülke dışına yapılanır? Öyle söyleyeyim size. Hayırlı uğurlu olsun. Azerbaycan halkının o mağrur halini, o güçlü halini Trump'ın yanında da görmek beni bir Türk evladı olarak çok mutlu oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kanlarıyla, canlarıyla aldılar. Hayırlarını ve uğurlarını görsünler İnşallah bu barış anlaşması. Daha büyük bir ülke olsunlar, daha güçlü bir, müreffeh bir ülke olsunlar. Kardeşimizin güçlü olması bizim gücümüzdür der. Sözümüzü burada bitiririm. Çok ilginçtir. Dün akşam başka bir açıklama daha yaptı Trump. Alaska'da Putin'le buluşmak istediğini söyledi. Daha önce şeytan diyen, Putin'in yakalanmasını için bir sürü çalışmalar yapılan, mahkemeye çıkartacağız diyenler bir Amerikan toprağına Putin'i çağırıyor olmuş olması dış politikanın ne kadar değişken bir dinamikte yer aldığını açıkçası bir kez daha gösterdi. Çok net ve kesin bir şey de söylememek lazım arkadaşlar. O yüzden hani dış politikada 2 kere 2 4 etmeyebiliyor.
Bazen 0 da edebiliyor. Bazen 44 de edebiliyor. Nasıl edebiliyor? Nasıl çıkıyor? Oraya nasıl gidiyor? Matematik değil oradaki işte. Oradaki şey matematik değil. O yüzden dış politikayı böyle yorumlamamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim. Areda Survey diye bir araştırma şirketi var. Başında da Yusuf Akın var. Çok ilginç bir şekilde sosyometreler yazırlarlar. Yani Türkiye'deki halkın nabzını tutmaya çalışırlar. Hangi konuda ne düşünülüyor diye. Bu sosyometreleri aşağı yukarı ben de çok her gittiğim yerde anket gibi yapmaya çalışırım. Yani insanlar süreçlerle ilgili ne düşünüyor, yaşananlarla ilgili ne düşünüyor, hayat pahalılığıyla ilgili ne. Ben de sorular sorarım çünkü gelen 500'de 1000 kişi arasında bir yer var, kişi var. Onlara sorduğumuzda da aşağı yukarı tabloyu görmek isterim ben de. Çünkü farklı farklı şehirlere gidiyorum. Ve çoğunlukla da Survey'ın, Areda'nın yaptığı araştırmaların doğru çıktığını da bilirim yani. Mesela çok ilginç bir soru sormuşlar. Bir gün İsrail'in Türkiye'ye saldıracağını düşünenlerin oranı %60'ın üzerinde. Ciddi bir rakam. Bir gün İsrail Türkiye'ye saldıracak diyor. <clears throat> Bu izlenimin hani bazen siyasetçiler şey diyor ya hani ne gerek vardı filan. Toplumun ne düşündüğü önemli değil mi? Toplum onu düşünüyorsa ona karşı tedbir almak da açıkçası siyasetçilerin görevi. Yani güven duygusu yalnız da sokakta sağlanmıyor. Aynı zamanda gelecekle ilgili kaygılar, savaş gelecekle ilgili kaygıları baltalar. Mesela orada başka bir soru daha soruyor. Peki bu saldırı olduğunda Türkiye'nin kendisini koruyabileceğini ve mücadele edebileceğini düşünüyor musunuz deniyorlar. %75'i, bu ülkenin %75'i evet kesinlikle kendisini koruyacaktır diyor. Yani açıkçası silahlı kuvvetlerine, açıkçası Milli İstihbarat Teşkilatı'na, İçişleri Bakanlığı'na ve şu andaki idarecilere güvendiğini söylüyor. Büyük bir rakam. %75 iyi bir rakam. Hani %25 niye öyle düşünüyor diyor denirseniz Türkiye'de her şeyde %50-50 bölündüğümüz bir yerde %75 rakamı bence ciddi bir rakam arkadaşlar. Çünkü %50 %50 bölündük her türlü konuda. Nedense böyle yani. Bunları niye açtım? Aslında yaşadığımız her şey, her konu birbiriyle çok iç içe geçmiş durumda.
Mesela bir soru daha soruyorlar. Diyorlar ki Milli İstihbarat Teşkilatı İsrail tarafından Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara'ya yönelik suikastı önledi. Siz Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu tutumunu nasıl karşılıyorsunuz diye sormuşlar. Sosyometreler çok ilginçtir gerçekten. Doğru olanı yapmıştır diyenlerin oranı %62,3. Yani bazen hani çok tartışılıyor ya, orada ne işimiz vardı, burada ne işimiz vardı, ona niye karışıyoruz, buna niye karışıyoruz, toplum bunu istemiyor diye söyleyenlerin birçoğu aslında hemen coğrafyamızın dibinde yaşanan olaylarda devletin interaktif olmasını onaylıyor. Bu da önemli bir rakam bence. Yani izlemekten çok önleyici, isterseniz güvenlikle ilgili, isterseniz dış politikayla ilgili, isterseniz istihbaratla ilgili bu önleyici hareketleri onayladığını görüyorsunuz. Şimdi gelelim kim kimi yener, kim daha güçlüdür sorusuna. Kağıt üzerine baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'da kaybedeceğine inanır mısınız? Veya şöyle söyleyeyim. Kağıt üzerine baktığınızda Saddam'ın ordusunu, 1 milyon 100 bin kişilik orduyu yenen Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşık 50'ye yakın çatışmalarda bunların büyük bir çoğunluğu dost ateşiyle, ölümle sonuçlanan, çok kısa bir sürede Irak'ı işgal eden Amerika Birleşik Devletleri'nin çok kısa bir sürede tekrar binlerce askerini kaybederek çıkmasını bekler misiniz? Kağıt üzerinde savaşı kazanmıştı. Vietnam için söylemiyorum. Vietnam çok daha karmaşık bir denklem. Ama Afganistan ve Irak örnekleri kazanılmış savaşlar. Tamam mı? Karşıda bir güç yok. Ülke bölünmüş. Sizinle beraber ortak hareket eden insanlar var. Ve savaşı bir şekilde kaybediyorsunuz ve çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Ha, Irak'tan tamamen çıktılar mı? Bu tartışılabilir. Ama sonuçta bulunduğunuz yerden çıkıyorsanız ve üslerin içine tıkalı kalıyorsanız bir değişiklik var demektir. O anlamda söylüyorum. Yoksa Irak'ta hala Amerika Birleşik Devletleri'nin üsleri var mıdır? Vardır tabii ki.
Dünyanın en büyük hava gücü Amerika Birleşik Devletleri. Tartışmasız, tartışmasız. Dünyanın en büyük hava gücü. Dünyanın en büyük deniz gücü. Ki öyle bir deniz gücü ki kendisinden sonra Çin faktörünü daha yeni yeni dahil etmeye başlıyoruz. Çin çok hızlı bir şekilde geliyor. Kendisinden sonra gelen devletlerin toplamından bile daha büyük diye kendilerini tarif ediyorlar. Askeri güç olarak denizde. Şimdi o artık Çin eksene girmesiyle beraber değişiyor. Mesela şunu söyleyebilir misiniz? Amerika Birleşik Devletleri Çin'i yener mi? Neye göre söyleyeceksiniz? Hep karşılaştırmayı kendimiz üzerimizden yapmayalım. Neye göre Amerika Birleşik Devletleri Çin'i yener mi? Veya Çin Amerika Birleşik Devletleri yener mi? Veya kağıt üzerinde Rusya Ukrayna'yı yener değil mi? Yani Rusya'nın kara gücü, hani deniz savaşlarını katmıyorum, ve hava gücü hiç karşılaştırılamayacak kadar muazzam bir fark vardı. Ne oldu? Milyona yakın insan kaybedildi. Evet, bir toprağı aldı, bir toprakları muhafaza etti ama daha önce de almıştı bunu. Zaten ilhak etmişti Donetsk'le Luhansk'ı. Gerçek savaşa girdiğinde savaşın seyrini Kiev'i düşürebildi mi? İlerleyebildi mi? Kağıt üzerinde bak hepsi. Kağıt üzerinde muazzam rakamlar. Yani Rusya'nın 5. nesil savaş uçakları, çok gelişmiş savaş uçakları, hipersonik füzeleri. Yani karşılaştırabilir misiniz yani? Ha diyeceksiniz ki arkasında Amerika Birleşik Devletleri. Ha şimdi geldik işin şekline. Arkadaşlar hesaplar, kitaplar yalnızca kağıt üzerinde o ülkeyle ilgili olmuyor. Daha sonraki gelişmeleri de içine katmak zorundasınız. Sovyetlerin, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin o dönemde Afganistan'dan çıkışında CIA'nin büyük parmağı vardır. Niye? Çünkü o dönemde helikopterler üzerinde büyük bir hakimiyet kurmuştu. Belli alanlarda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin güçleri o dönemde. Ne yaptılar? Stinger füzelerini verdiler. Uçakları, helikopterleri düşürmeye başladılar. Sahadan çekilince bu sefer onlara koruma görevi yapamayan helikopterler yüzünden askerler pusuya düşmeye başladı. Askerler pusuya düşünce belli alanlardan çekildiler. Belli alanlardan çekilince hakimiyet kaybettiler. Hakimiyet kaybedince daha fazla insan direnişe katıldı ve iş bitti.
Herkes örtülü veya diğer bir şekilde savaşın bir parçası oluyor. Denklemlere katılamayan, katılamadığımız ve görmediğimiz konulardan bir tanesi de tam da bu işte arkadaşlar. Arap-İsrail savaşları. Baktığınızda kağıt üzerinde Arap ordularının mevcudu İsrail ordusunun 10 katı. Ama savaşa katılan İsrail ordusunun yarısı kadar. Aynı anda savaşa girmiyorlar. Bak işe ne girdi? Teknik hatalar, kurmay hataları, askeri hatalar, politik hatalar. Bunları nasıl hesaplayacaksınız? Bunları nasıl koyacaksınız? Baktığınızda uçaklar muazzam uçaklar. 100 tane uçağı var. 100 tane uçağın pilot kalitesini nereden bulacaksınız? Ve bunu sayıya nasıl ekleyeceksiniz? Nasıl ekleyeceksiniz? Bunu sayıya nasıl ekleyerek savaşı gerçekten kazanıp kazanmayacağınızı bileceksiniz. Bu nedenle hep diyorum ya, Türk Silahlı Kuvvetleri asimetrik savaşı dünyada en iyi bilen ülke diyorum. Niye? Çünkü sahada asimetrik savaşı en fazla maruz kalan ordu. İçişleri Bakanlığı da böyle. Bu nedenle bu ordunun ne yapıp yapmayacağını biz biliyoruz. Tatbikat ordusu değil. Savunma sanayinin unsurları da asimetrik savaşın ihtiyaçlarını biliyorlar. Bunu ben bir yetkiliye sormuştum. Savunma sanayindeki ürünlerimizin başarısını neye yorumluyorsunuz dediğimde dediler ki biz sahada ne yaşandığını, asimetrik savaşta ne yaşandığını biliyoruz. İsterseniz elektronik harp konusunda olsun, isterseniz SİHA'lar konusunda olsun. Ve bu bizim devamlı kendimizi geliştirmemize yol açıyor. İçeriye bilgi akışı o kadar yüksek ki biz kendimizi yenileyebiliyoruz. Ordumuz da öyle. Devamlı bir asimetrik savaşta ne yapacağını çok iyi biliyor. Arkadaşlar, kim kimi yener? Kim kimiyle baş eder? Bu sorunun cevabı ben kendi ordum için söyleyebilirim. Kendi memleketim için söyleyebilirim. Böyle Karşılaştırmalı şeylere bayılıyoruz. Türk ordusu dünyanın 7. büyük ordusu, 8. büyük ordusu, NATO'nun 2. büyük ordusu. Evet, bu rakamlar sayısal anlamda doğrudur. Ama benim ihtiyacım olan şey bu ülkeye saldırıldığında benim ordumun kaçıncı sırada olduğu. İşte ben oraya ordumu birinci sıraya yazıyorum. Çünkü bu ülkenin askerleri, bu ülkenin insanları kendi ordusuna, kendi ülkesine saldırıldığına içinden başka bir şey çıkıyor bu ülkenin. İçinden gerçekten başka bir şey çıkıyor. İşte orada bir numarayız. Sorunuzun cevabı kim kimi yener? Paçası yiyen varsa buyursun denesin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Akşamleyin tekrar bu konuyu biraz daha derinleşerek sayılar üzerinden de konuşarak açacağım arkadaşlar. Kolay gelsin.